Slalom parkuru arkadaşlar. Slalomdan başlıyoruz. Hiç acele etmeyin. Yavaş yavaş. Slalomdan çıktıktan sonra şurayı bir tık geniş almaya çalışın. Geniş aldıktan sonra 8'e gireceksiniz. 8'e girdikten sonra yarım debriyaj kullanarak döneceğiniz yere bakın. Kesinlikle ayağınız yere değmeyecek. Hiç acele etmeyin arkadaşlar. Yarım debriyaj kullanarak 8'i tamamlayın. 8'den çıktıktan sonra yine böyle geniş alın. Düz çizgiye gireceksiniz arkadaşlar. Burada bir tık hızlı gitmeniz bekleniyor sizden. Direkt ileriye bakın. Çıktıktan sonra fren yapın. Yine geniş alın. Burada hızlı yavaş modu var. Hızlı gidip yavaşlayacaksınız. Burada dur var. Durda durup sol ayağınızı yere koymanız bekleniyor. Sonra hareket edip genişten alacaksınız. Engel çıkacak karşınıza. Engele de bir tık hızlı girmeniz bekleniyor. Engelden kaçtıktan sonra yine geniş alıyorsunuz. Ani frene gireceksiniz. Ani frene de yine gaz açacaksınız. Gaz açacaksınız. Şurada frene basacaksınız. Benimki ABS'li olduğu için kaymıyor ama sizinki kayacak. Bu kadar, bitti. Parkur bu kadar arkadaşlar. Çok kolay.